Değerli basın mensupları, bugün Diyarbakır'daki yetmiş iki Sivil Toplum Kuruluşu yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Bayramı'nda çocukları şölen adı altında Lice'nin belli bir kırsalındaki piknik alanına götürüp daha sonra oradaki çocukların geri gelmemesiyle ilgili annelerimizin başlatmış olduğu eyleme destek amaçlı annelerimizin gözyaşının dinmesi için, kendilerine destek olmak için, çocuklarının geri gelmesi için bugün buraya geldik. Tabii çözüm süreci adı altında bölgemizde yıllarca kan aktı, gözyaşları çoğaldı ama çözüm süreciyle kan ve gözyaşı azaldı. Fakat görüyoruz ki birilerinin halen samimi olmadığı ve çözüm sürecinin bu şekilde olmadığı, çözüm sürecini sekteye uğratma adı altında e, yapıldı. Şu anda resmi olmayan rakamlara göre üç binin üzerinde gencin dağa götürüldüğü, Suriye'de çatışmalara götürüldü. Biz çocuklarımızın tek bir silahı var, o da kalemdir. Kalemler ancak bu çocuklarımız okullarda eli kalem tutarak mücadelelerini devam eder. Fikirleriyle, çalışmalarıyla ancak annelerimizin bu şekilde gözü yaşı bir şekilde bırakılmasına hiç kimsenin hakkı yoktur. Dolayısıyla çözüm süreci adı altında yaşanan psikolojik durumu e, milletin üzerinde sürekli baskı oluşturma ve birileri sürekli karakol yapılıyor diye eleştiri yapılırken P K K'nin bu çocuklarımızı alıp dağa götürmesi kabul edilebilir bir davranış değil. Bunun adı da çözüm süreci değildir arkadaşlar. Bu da hükümetin başlatmış olduğu çözüm sürecine darbe vurmaktır. Hükümetin samimi bir şekilde atılmış, atmış olduğu çözüm sürecine karşı da sabote olayıdır. Biz bu tür olayları e, tasvip etmiyoruz. Eğer samimi bir şekilde halkın da bu işte artık uyanık olmasını, çözüm süreci adı altında insanların daha değil, daha çok eli kalem tutarak okullara, eğitime, topluma e, kazandırılması gerekiyor. Oysa okullarda çocukların daha götürülmesi bunun sabote e, edilmesi anlamına geliyor. E, yetmiş iki sivil toplum kuruluşunu bugün buraya gelmemizin temel gayesi de ailelerimize destek olmak ve çocuklarının bir an önce P K K tarafından bırakılarak devletin de üzerine düşen görevi yerine getirerek bu çocukları P K K'nın elinde kurtararak ailelerine teslim etmesini e, istiyoruz. E, aksi takdirde bugün altı annemiz burada, yarın daha da artacaktır. Çünkü üç binin üzerinde gencimiz şu an e, dağda. Bugüne kadar bu annelerimizi de tebrik etmek gerekiyor. Çocuklarına sahip çıktılar. Bugüne kadar korku hegemonyası oluşturulduğu için diğer ailelerimiz e, herhangi bir eylem başlatamıyordu. Dolayısıyla Fiskaya'da bir ailemizin başlattığı eylem sonucunda çocuğu geri geldi. Aynı şekilde bu süreçte dağa giden bütün çocuklarımızın geri gönderilmesi ve çocuklarımızın aileleriyle beraber gözü yaşlı annelerimizin olmaması için samimi bir şekilde çözüm sürecine destek veriliyorsa o zaman bu çocuklarımızın geri gelmesi gerekiyor. Aksi takdirde biz bu çözüm sürecinin samimi olmadığını ve aynı şekilde burada dindar insanlara karşı da baskının son zamanlarda artması da çözüm sürecinin farklı bir noktada olduğu e, algısı oluşmaktadır. Dolayısıyla tekrar ailelerimize geçmiş olsun e, diliyoruz. E, teşekkür ediyoruz hepinize.
Öncelikle e, çocukları dağa kaçırılıp mağdur edilmiş olan ailelerimize geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Daha sonra da bir an önce daha rüşt ve kemaliyet yaşına gelmemiş olan bu çocuklarımızın, daha çocuklar arasında oynamaları gereken bu çocuklarımızın okullarında okullarını okuyup toplum için faydalı olmaları gereken bu çocuklarımızın bir an önce geri getirilmesini buradan istirham ediyoruz. Yetki makamında olan insanların bu ailelere karşı üç maymunları oynamaları kabul edilebilir bir durum değildir. Seçimlerde kapılarını çaldıkları insanlara bugün kendi kapılarını kapatanlar yarın bu insanlara nasıl bir hesap verecekler? Bunun hesabı içerisine girmelerini buradan kendilerine hatırlatıyoruz. Gerçekten bu çocuklar masumdur. Bu çocuklar kendi hayatlarını ayakta tutabilme selahiyet ve yetkisine ve istidadına, yeteneğine bile sahip değilken götürüp dağ başlarında bu çocukları kurda kuşa yem etmek, yeri gelince Suriye gibi yerlere göndermek Kürt halkı adına kabul edilebilir bir durum değildir diyorum. Aynı zamanda hükümete de seslenişte bulunarak Barış süreci veya çözüm süreci adı altında bu çocuklarımızın insafsız olan insanların insafına terk edilmesinin doğru bir davranış olmadığını, bu halka devlet var ise sahip çıkmasını buradan haykırıyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Ki beyan etmek istiyorum. Başbakan emi görüşmüş gibi verici inşallah emir bana bebejin. Çünkü e, yani ve İsra ve e, İsra dayıkama e, hem naxwazin ver e, tim bibin. E, ya jî mesela e, P K K jî belediye jî tim dibe jin jiyane fakat e, caci hadî jî dibe cennet bininge diya we dene. E, vana jî gere e, bizanibin e, boy viya jî inşallah e, gede ve evet derve taleba vana inşallah ve e, berdin çünkü derdê me viyayê. Vakta berd nedin jî samimiyeta wa e, tine e, bi devançe e, bi silaha va işana nabe çözüm jî ava e, nabe. Carjî derbasiye be inşallah.
Ez ji istirham dikim, ev tekoşîna me mücadele ve mücadele ki pîroz e. Mücadele ki haklı, dicî daye. Ve mücadele xwe bernedin. Aciz nebin. Hatta ku der zarokê xwe, hatta ku zarokê xwe ji destê wan dernexin ve mücadele xwe berdewam bikin. İnşallah mücadele ve devam bikin. Mezun bibin. Zarokê we mecbur jî bînin. Çünkü tu hakkî wan li ser va zarokan tune ye.
Evet.
Yani mücadelemizi bırakmayacağız. Açlık grevine kadar gideceğiz.
Yani bütün mücadelenizle yanınızdayız. Bunu iyi bilin. Açlık grevi de olursa ne yaparsanız gelip her türlü konuda çocuklarınız gelene kadar da biz destek vereceğiz. Sadece sizin değil, bütün ailelerin çocuklarının geri gelmesi gerekiyor. Eğer annelerin ağlamaması yönünde samimi iseler o zaman e, görevlerini yerine getirsinler. Yoksa sözde samimiyet, kadının kutsallığı, işte kadının özgürlüğü, biz bu tür e, sloganlara karnımız artık tok. Şu anda annelerimiz ağlıyor. Göreceğiz, bekleyeceğiz. Bu işin peşinde bırakmayacağız. Tekrar teşekkür ediyorum.
Tekrar geçmiş olsun.
Tekrar geçmiş olsun.
Bir an önce inşallah evlatlarınıza kavuşursunuz.
İnşallah.
Burada annelere, annelere sesleniyorum.
Tamam. Sedattin abi tamam.
Çocuklarınıza karşı bir tehdit varsa çocuklarınızı uyandırın. Bir tehdit varsa size söylesinler. Çocuklar uyanık olsun. Tehdit, şantaja karşı çocuklarımızı uyaralım. Onun için bu çok önemlidir. Çocuklarımız bilinçlensin. Dağa değil okula, eğitime, bilime ihtiyacımız vardır. Kürt olsun, Türk olsun, ne olursa olsun ırkı, dini, bizim bilime ihtiyacımız vardır. Dağdakileri biz siyaset meydanına indirmek istiyoruz. istiyoruz. Buyursunlar, gelsinler sahaya, burada e, demokratik bir şekilde bir siyaset yapsınlar. Silahla bir yere varılmayacak. Ancak kalemle, bilimle olur. Teşekkür ederim.